Evet e, sevgili dostlar, bu videomuzda sizinle Hazreti Lut Aleyhisselam ve onun helak olan kavmiyle alakalı e, bazı sözler edeceğiz ve bununla alakalı bir takım meselelere açıklık getirmek istiyoruz. Öncelikle Lut kavmi neden helak oldu? Ne şekilde helak oldu? Bunun sebebi nedir? Ee, Hazreti Lut ne kadar tebliğ etti de bu tebliğ karşılıksız kaldı? Ve bununla birlikte de diğer taraftan da e, Lut kavminin tamamı eşcinsel değildi. Yani hani örnek verecek olursak, bir varsayımda bulunacaksak yüz kişiden yetmiş kişisi mesela bu hastalığa yakalanmıştı. Ama otuzu bu, bu şekilde değildi. Bu hastalığa yakalanmamıştı. Bunu yapmıyordu. Ama Allah bütün kavmi helak etti. Bunun sebebini açıklayacağız. Bu ilahi adalet e, terazisinde ne kadar doğru? Allah neden bir kısmını değil de hepsini helak etti? Bunlara cevap vermek istiyoruz. Öncelikle Hazreti Lut Aleyhisselam e, belirli bir takım rivayetlere göre e, yirmi dokuz yıl aralıksız tebliğ yapmıştır. Kendi kavmini yirmi dokuz yıl, yani düz hesap otuz yıl boyunca kendi kavmine hidayet etmek için onları Allah'ın hak olan dinine, Allah'ın varlığı ve birliğine ve kendi peygamberliğine çağırmıştır. Tevhid dinine çağırmıştır. Ama Lut kavmi hala bu tür hastalıklara devam etmiş. Erkekler kadınlarını bırakmış, kadınlar erkeklerini bırakmış. Birbirleriyle hasbihal olmaya, birbirleriyle beraber olmaya ve ters ilişkiler, işte eşcinsel münasebetler yaşamaya başlamışlar ve bu toplumda aşırı derecede yaygınlaşmış. Yani öyle ki şu an dünya üzerinde dahi bu kadar yaygınlaştığın, yaygınlaştık mı? Bu kadar bu meseleler bu kadar yaygınlaştı mı diye bir araştırma yapsak Lut kavmi kadar olmaz. Ee, öte yandan Lut kavmi neden helak oldu? Evet, eşcinsel münasebet vardı. İkincisi de bunda ısrar vardı. Ve üçüncü husus ise e, bu işi yapmayanlar da yapanlara asla doğruyu tavsiye etmiyor, yani iyiliği emretmiyor, kötülükten de sakındırmıyordu. Yani bunda İslam e, dininde inançsal esaslara bakarsak emri bil maruf nehyanil münker yapmıyorlardı. Yani bu hem Sünnilikte hem Şiilikte farz esaslardan biridir. <clears throat> e, Sünnilikte otuz iki farzdan biridir. İşte Şiilikte e, Fürudinin bir esasıdır. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, sakındırmak, uzaklaştırmak. Bunu yapmadı Lut kavmi. Lut kavminde bu işi yapmayanlar, yani eşcinsel ilişkiyle alakası yok.
Ama annesi, babası işte veya eşi, dostu, akrabası bunları yapıyor, bu işleri görüyorlar. Ama bunlara yahu arkadaş bunu da yapmayın. Bir Allah'ın kulu bunu demiyor. Ee, günün birinde artık mühlet doldu ve Lut kavmi helak olacak. Ee, Hazreti Lut'a iki üç tane e, melek geliyor. Ziyarete geliyorlar. Ve çok yakışıklı erkek kılığında giriyor, e, geliyorlar Hazreti Lut'un evine. Neyse giriyorlar. Hazreti Lut onları misafir ediyor. Derken hanımı dışarı çıkıp oradaki insanlara e, ispiyonluyor tabiri caizse. Diyorlar ki ey ahali, bizim eve öyle insanlar geldi ki, öyle yakışıklı erkekler geldi ki, öyle erkekler geldi ki çok yakışıklı, çok güzel insanlar, çok yakışıklı, çekici erkekler diye. Deyince bir sürü eşcinsel ilişkinin dibine vurmuş erkek. Ee, Hazreti Lut'un kapısına dayandılar ve dediler ki o misafirlerinizi bize verin. Onları istiyoruz. Tabi Hazreti Lut yahu onlar benim misafirimdir dedi ama insanlar dinlemiyor. Kapıya çullanıyorlar. Onları bize verin falan. Hazreti Lut da diyor ki yahu tamam hani bakın benim iki tane kızım var. Alın bu kızlarımı nikahlayın kendinize. Ne isterseniz yapın. Alın kızlarımla nikahlanın. Hayır. Biz kızlarını istemiyoruz. Biz o buraya gelen yakışıklı o erkekler istiyoruz falan. En son Hazreti Lut bakıyor, çare yok. Oradaki melekler diyor ki ey Lut hazırlan. Allah'ın ahdi tamam olacak. E, vade doldu. Allah bu kavmi helak edecek. Neyse e, Hazreti Lut o yanındaki meleklerle ve kızlarını ve hanımını alarak evden kaçıyorlar. Hayır. Reddediyorlar ve evden kaçarken e, tabi bütün kavim taşlaşacak. Hepsi helak olacak. E, oradaki melekler diyor ki sakın arkaya bakmayın. Sakın arkaya bakarsanız taşlaşırsınız. Giderken Hazreti Lut'un hanımı arkaya dönüyor, bakıyor. Baktığı an taş kesiliyor. Ve Lut aleyhisselam bakıyor ki hanımı taş olmuş. Meleklere bakıyor hani taş oldu falan ne yapacağım gibisinden. Diyor ki ey Lut, o inanmıyordu. Yani kafirdi. Ve hakkını buldu. Yani hak ettiğini buldu. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Lut, Lut kavmine ispiyonladı onları. Neyse e, Hazreti Lut ve kızları hariç, iki kızı hariç kimse kurtulmuyor o kavimden. Şimdi burada iki tane, bir tane eleştiri yapmak istiyorum.
Bir soruya da cevap vermek istiyorum. Cevap vermek istediğim soru şu. Aslında daha önce videonun başında verdim ama e, çok kısa geçtim. Ayrıntılı da vermedim. Birincisi, Allah ne kadar topluluk varsa Lut kavminin tamamını helak etti. Peki ama ayırsaydı, hani diyelim yüz bin kişilik kavim diyelim, hani yetmiş bini bu pisliği yapıyor. yetmiş binini helak etseydi, otuz binini etmeseydi, neden hepsini etti? Toptan bir helaka girişti Allah. Şimdi Allah Kur'an'da buyuruyor ki sizin içlerinizden e, iyiliği emreden, kötülükten sakındıran topluluklar bulacağız. Ayet-i kerimedir. Sonra iman edip salih ameller işleyenler yaratılmışların en hayırlısıdır. İşte bu iyiliği emredip kötülükten sakındırma mevzunu Kur'an'ın birçok yerinde bulabilirsiniz. Allah sürekli diyor yani e, topluluklar içinde iyiliği emredip kötülükten sakındıran insanlar. Şimdi bunlar iyiliği emredip kötülükten uzak tutan toplumlara yahu şu işi yapmayın, bu işi yapın, kötüyü yapmayın, iyiliğe sev, iyiliğe gelin diyen insanlar oldukça Allah o topluluğu tamamen helak etmez. Şimdi buradan da anlaşılıyor ki Lut kavminden bir Allah'ın kulu çıkıp dese ki yahu bu işi yapmayın. Siz neden bu işi yapıyorsunuz? Bu Allah'ın haramı, bu haram, bu sapkınlık, bu pislik. Bunu yapmayın. Bir kişi iyiliği emredip kötülükten sakındırsa Allah o toplumun tamamını helak etmeyecek. O toplumu helak etmeyecek. Ama inanır mısınız? Bu işi yapmayanlar bile çıkıp müdahale etmiyorlar, razılar. Yani bu günümüzde şuna benziyor. Ramazan ayında işte belirli gruplar, işte lezbiyen, gay, eşcinsel, işte biseksüel, o bu falan. Bunların hepsi işte transseksüel falan. Bunlar yürüyüş yapıyorlar. Yürüyüş yapıyorlar. Tabii yürüyüş yapanlara karşı da işte oradan buradan onları kafasını gözünü kırarız, onları meydanda yıkarız falan. Diğerleri de doğru bulmuyoruz. Allah'ın verdiği can Allah alır. Ama e, bir toplum olarak tepki göstermemiz gerekir. Kendini medeni, modern, çağdaş olan olarak görenler diyorlar ki onların da hakkıdır. Yürüsünler. İşte onur yürüyüşü yapsın. Neresi onurluysa, hani neresi onurlu, onur, o da tartışılır. Öbür tarafta diyor ki onları asalım, keselim, onları sekiz parçaya bölelim, yirmi parçaya. Bunun ikisi de yanlıştır. İki tutum da yanlıştır. Ne onları döverek, öldürerek ıslah edebilirsin, ne de aman özgürlük, onların kişisel özgürlüğü diyebilirsin. Bir toplum eğer eşcinselliği normal görmeye başlarsa bunun ileriki versiyonu eşcinsellik hastalığının yaygınlaşmasıdır. Ve Lut kavminin helak olmasındaki en büyük sebep iyiliği emredip kötülükten sakındırmamalarıdır. Sakındırmamalarıdır. Bunu yapmadılar. Şimdi bir eleştiride bulunmak istiyorum. Siyonistlerin e, bu tahrip ettikleri Tevrat'ta bir ibare var. Yaratılış kitabı, biliyorsunuz otuz sekiz bölüm var Tevrat'ta. Yaratılış kitabı yirminci bölümde Lut ve Kızları bölümü var. Başlık o. Lut ve Kızları. İşte Lut kavmi helak oluyor. Kızlarıyla birlikte bir mağaraya sığınıyorlar. Güya e, Lut'un büyük kızı küçük kıza diyor ki bizim neslimiz, yani bütün kavim helak oldu. Bizim neslimiz tükenmemesi lazım. Bir erkek de babam kaldı. Kız da biziz. Ben babamı içireyim. İşte şarap içireyim, içki içireyim. Babam sarhoş, sarhoş olsun. Önce benimle, estağfurullah. Tabii Tevrat'ta, o tahrip edilmiş Tevrat'ta var. Önce ben babamla yatayım. Ondan sonra e, ertesi günde bir daha içireyim. Bu sefer de sen yat. İşte bu oluyor güya, güya tahrip edilmiş Tevrat'ta, yaratılış babında. İşte bu oluyor. E, ikisi de hamile kalıyorlar. İşte o şekilde soy devam ediyor falan. Şimdi bu neden bu şekilde yapılmış? Neden Tevrat'ta böyle bir ibare var? Bu şekilde tahrip edilmiş. Çünkü Yahudiler tarih boyunca ezilen, yani ezilen derken ezilen değil, ezik psikolojisinde büyüyen ama bununla birlikte de kendinin soylu, diğer toplumların da hayvan olduğunu düşüncesini, Siyonist düşünceyi, kendisine ideoloji ve dava edinen ve tarih boyunca azınlık olmuş olan ve tarih boyunca Hazreti Süleyman ve Davut'un hükümdarlığından başka, Hazreti Musa'nın, Hazreti Yusuf vesaire, bunların döneminden başka hiçbir şekilde imparatorluk kurmamış, devlet kurmamış, devletsiz ve Allah'ın Kur'an'da lanet ettiği bir topluluk Yahudiler. O yüzden ben de bir antisemi, anti, e, antisemitistim. Yani Yahudi karşıtıyım. Hani diyeceksiniz ki ama Siyonizm, Siyonistlere karşı ol, Yahudilere değil. Ama Yahudilere de ben e, katı surette karşıyım. Müslüman olanlarını tabii geçiyorum. E, kısaca söyleyeceğim. Bunun sebebi şudur. Ey Yahudiler! Mesaj verilmek istenen, istenen mesaj şu. Ey Yahudiler! Bir gün soyunuz tehlikeye girerse, gerekirse babanızla birlikte olun, Yahudi kızlarına, ya babanızla birlikte olun ama Yahudilerin soyu devam etsin. Şimdi bu kapıyı bu tahriple birlikte bu Siyonistler bu kapıyı açmıştır. Bu sebeple Tevrat'ı okurken lütfen dikkatli olun. Öyle sapkın meseleler var ki eğer buna iman ederseniz işin içinden çıkamazsınız diyorum ve teşekkür ediyorum.
E, videomuza izledikten sonra beğenmeyi ve e, Bozkır'ın Hanı'na abone olmayı unutmayın. dört yüzden fazla, e, dört yüze yakın abonemiz var. Şu an hali hazırda e, beş bine yakın takipçili bir Facebook sayfası ile hizmet vermeye başladık. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin ve bizi takip etmeye devam edin. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.